Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Topkapı Sarayı ve Divan-ı Hümayun e, konularını işleyeceğiz. E, Topkapı Sarayı'nın ilk önce ne olduğunu kısaca sizden e, bahsedelim. Topkapı Sarayı padişah ve ailesinin ikamet ettiği ve aynı zamanda e, önemli devlet işlerinin yürütüldüğü divandır, e, e, saraydır arkadaşlar. Bunun yanında e, Topkapı Sarayı Fatih Sultan Mehmet döneminde e, İstanbul'u fethettikten sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından, e, tarafından e, kurdurtulmuştur. Yine e, Topkapı Sarayı'nda neler yapılmaktadır? Şöyle bahsedelim. Cülüs bahşişi verilmektedir. Bayramlaşma törenleri yapılmaktadır. Ve e, yine elçilerin kabulü de Topkapı Sarayı'nda gerçekleşmektedir arkadaşlar. E, Topkapı Sarayı üç kısımdan oluşmaktadır. Enderun sarayın iç kısmı arkadaşlar. Birun sarayın dış kısmı, harem bir de harem bölümünden oluşmaktadır. E, Enderun padişah hizmetkarlarının bulunduğu kısımdır arkadaşlar, iç kısımdır. E, burada devşirmeden yetişme öğrenciler yetiştirilip e, veziri azamlığa kadar yükselebiliyorlar. Yine e, Birun'da arkadaşlar saray ve padişahın e, dış hizmetlerinden e, sorumlu kişilerin, e, hatta bunların sarayda kalma mecburiyetleri de yok. E, kişilerin bulunduğu, yani dış halkı temsil ediyor. Harem ise padişah, e, padişah ve ailesinin e, ikamet ettiği, birlikte yaşadığı yerdir. Aynı zamanda haremde de e, kalfalar tarafından cariyelere e, arkadaşlar eğitim veriliyor. E, işte saray hizmetleri adı altında eğitimler veriliyor. Tekrardan bir Topkapı Sarayı'nı anlayalım. Sonra e, sizinle Divan-ı Hümayun, e, Divan-ı Hümayun'a geçelim arkadaşlar. Topkapı Sarayı ne demiştik? Topkapı Sarayı Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'un fethinden sonra kurulmuştur. E, bunun yanında padişah ve ailesinin ikamet ettiği yer ve e, önemli devlet işlerinin yürütüldüğü divandır dedik arkadaşlar. E, Topkapı Sarayı'nda e, ne gibi törenler yapılıyor dedik? Cülüs bahşişi, e, cülüs törenleri, e, bunun yanında bayramlaşma törenleri ve elçilerin kabulü de Topkapı Sarayı'nda yapılıyor dedik. E, Enderun'a gelince arkadaşlar dedik ki e, üç kısımdan oluşuyor. Enderun e, iç kısmı, sarayın iç kısmı arkadaşlar. Birun sarayın dış kısmı ve e, bir de harem bölümünden oluşmaktadır. Dedik ki Enderun padişah hizmetkarlarının bulunduğu bölümdür. E, işte burada devşirmeden yetişme kişilere e, devşirmeden yetişme e, kişilere eğitim veriliyor ve bu kişiler veziri azamlığa kadar yükseliyor dedik. Yine e, Birun'da saray ve e, padişahın dış hizmetlerinden sorumlu e, kişilerin kaldığı ve e, sarayda me- kalma mecburiyeti olmayan dış halkı temsil ediyor dedik. Yine harem padişah ve ailesinin beraber kaldığı bölümdür dedik arkadaşlar. E, aynı zamanda ne demiştik? E, harem Haremde e, kalfaların eğitimiyle cariyeler yetiştiriyor ve e, saray hizmetleri öğretiliyor bunlara dedik. E, Divan-ı Hümayun'a gelince arkadaşlar, Divan-ı Hümayun e, Orhan Bey döneminde kurulmuştur. E, padişahın başkanlığında birinci derece devlet işlerinin yürütüldüğü yerdir. Ne dedik? Orhan Bey döneminde kurulmuştur dedik. Padişahın e, önemli Padişahın başkanlığında birinci derece devlet işlerinin yürütüldüğü yer Divan-ı Hümayun'dur arkadaşlar. E, Divan-ı Hümayun Fatih Sultan Mehmet dönemine kadar e, divana padişah, hükümdar başkanlık ederken Fatih Sultan Mehmet döneminden sonra artık sadrazam, vezir-i azam e, başkanlık etmeye başlıyor dedik. E, yine e, Divan-ı Hümayun'un üyeleri var arkadaşlar. Vezir-i Azam e, bunların önde gelenlerindendir. Padişahın e, mutlak vekilidir ve Vezir-i Azam ve aynı zamanda padişahın mührünü taşır. Padişahın mührünü taşır ve Serdar-ı Ekrem unvanıyla e, padişah olmadığında onun yerine e, savaşlara katılır arkadaşlar. Padişahın olmadığı durumlarda Serdar-ı Ekrem Ekrem ünvanıyla savaşlara katılır dedik. Yine e, kubbe vezirleri var arkadaşlar. Yani vezirler e, kuruluş yıllarında padişahın yardımcısı olarak e, biliniyorlar. Yardımcısı konumundadırlar. E, kubbe altı vezirleri denilmesinin sebebi de e, kubbe altında görüşülen kararları e, uygulamalarından kaynaklı arkadaşlar. Kubbe vezirleri deniliyor o yüzden. E, kazaskerlere gelince e, adalet işlerinden sorumludurlar ve e, kadı ve müderrislerin atamasını yaparlar arkadaşlar. Kadı ve müderrislerin atamalarını yaparlar. Bunun yanında Kazaskerler e, Anadolu ve Rumeli kazaskerleri olarak e, Fatih döneminde Anadolu ve Rumeli kazaskerleri olarak da e, ikiye çıkarılmıştır arkadaşlar. Defterdara gelince, defterdar e, mali işlerden sorumludur. E, defterdar e, mali işlerden sorumludur. E, yine e, defterdarlar da Anadolu ve Rumeli defterdarları olarak ikiye ayrılmaktadır. Ve e, Rumeli defterdarları Anadolu defterdarlarına göre daha yetkili konumdadır arkadaşlar. E, yine divanın asli üyelerindendir. Nişancı divanda padişah adına e, ferman, e, ferman ve beratlara, yani her türlü ferman ve berata e, padişahın tuğrasını çekmekle görevlidir arkadaşlar nişancılar. Bunun yanında Şeyhülislam'a gelince, e, Şeyhülislam ilmiye sınıfının başı olarak en yüksek din görevlisidir. E, şöyle ki Şeyhülislam arkadaşlar divanın asli üyesi değildir. Ancak e, şer'i konularda e, herhangi bir e, fetva verilmesi gerektiğinde e, Şeyhülislam çağrılıyor ve şer'i konularda fetva ver, e, vermesi isteniyor Şeyhülislam'ın. Yine e, Reisül Küttab vardır, diğer bir e, divan-ı Hümayun üyesi olan. Reisül Küttablar arkadaşlar divan katiplerinin ve kalemlerinin başıdır, yani şefi konumundadır dedik. E, bunun yanında e, Reisül Küttablar da asli üyeleri değildir divanın. E, Kaptan Derya'ya gelince arkadaşlar, Kaptan Derya denizcilik işlerinden e, denizcilik işlerinden sorumlu en büyük komutandır arkadaşlar. E, şöyle ki Kaptan Derya da e, Kanuni Sultan Süleyman döneminden sonra, yani Kanuni Sultan Süleyman e, tarafından Kaptan Derya artık divanın asli üyesi haline geliyor. Kanuni tarafından divanın asli üyesi olmuştur dedik. Yine e, Yeniçeri Ağası diğer bir e, üyemiz arkadaşlar, divan üyesi. Yeniçeri ağaları da e, Kapıkulu askerlerinin sorunlarını padişaha iletmekle e, yükümlüler. Aynı zamanda e, Yeniçeri Ağası e, merkezin, yani İstanbul'un korunmasından da sorumludur. Merkez İstanbul'un Korunmasından yani güvenliğinden sorumludur. Yani askeri konularda gerekli e, bilgileri iletiyor e, divanı arkadaşlar. Bugünlük e, bu kadar. Size e, haftaya tekrardan e, görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.